Firuze teyzeyi hastaneye mi götürseydik acaba?
Kardeşi ısrarla istemedi. Demek ki durum o kadar da kötü değil.
Ay, umarım öyledir. Ben bir sakıza bakacağım.
Tamam.
Sen benim kedime ne yapıyorsun?
Hey dur!
İbo?
Ya bu sizin arkadaşınız değil mi veteriner?
Ya adamı taşa çevirdin, açsana Medusa gibi kaldı İbo.
Selin dur, dur sakatlık çıkaracaksın.
İbo. İyi misin?
İyiyim galiba. Abi sen ne yaptın ya? Ejder vuruşu muydu o?
Ya kusura bakma gerçekten ben öyle elinde şırıngayı görünce bir an refleksle hareket ettim.
Selin'e batmasın diye öyle tutuyordum.
Ay, zaten elinde iğne olduğunu bilseydim hiç atlamazdım sırtına. Ya senin gece gece burada ne işin var?
Telefonunu açsaydın gelmek zorunda kalmazdım.
Ha, ya sessizde kalmıştır, özür dilerim.
Hatta bayağı bir pişmanım şu an.
Abi, ağrın var mı?
İnan ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten tekrar özür dilerim. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Kahve yapacaktım. İçmek ister misiniz?
Olur. Çita dediğiniz adam Yakuza çıktı ya. Operasyon Çita o işten hemen vazgeçin.
Sakız, korktun mu?
Sakızın tahlil sonuçları çıktı. Direnci düşük. Ama panikleyeceğini bildiğim için gelip vitamin iğnesi yaptım zaten. Sorun yok.
İyi tamam, öyle diyorsan.
Teşekkürler. Güzel kokuyor.
Afiyet olsun.
Gelmişken çiçeğe de baksaydın.
Baktım baktım bir sorun yok.
Hmm.
Nasıl bakabilirsin ki? Yani daha yeni geldik eve. Anahtarı mı var? Hem de daha yeni değiştirdiğim kilidin anahtarı.
Sadece yedek, unutursam diye.
Ne ara verdin Selin? Bütün gün beraberdik.
Evdeki yedek anahtarı saksının altına koydum. Sonra da mesaj attım.
Tamam. Benim gitme vaktim gelmiş. Al güzelim.
Ya kusura bakma lütfen. Yani evle ilgili böyle garip bir durumumuz var görüyorsun. Şimdilik beraber yaşamak zorundayız ama geçici. Çözmeye çalışıyoruz. Bu arada kimse bilmiyor. Yani ofiste falan duyulursa çok garip bir durum olacak. O yüzden
Yani tabii ki benden yana endişen olmasın. Kimseye söylemem.
çok teşekkürler, sağ ol. Bu arada kusura bakma tekrardan. İyi geceler.
Sana da.
Hadi gel.
Herkesin bildiğini bir bu adam mı bilmiyor?
Hayır, kimse bilmiyor. Sen, Ayda, Merve. Ya bak, şirkettekilerin gerçekten öğrenmemesi lazım. Yoksa laf ederler, boşuna tatsızlık olur.
Yani neden her işin böyle çetrefilli senin?
Bilmem.
İyi geceler.
Hadi sana da.
Alayım.
Neyi? Bunu mu?
Evet. Evimin anahtarının üçüncü kişilerde olmasını istemiyorum. Hele saksının altında falan hiç. Gerçi sende bile olmasını istemiyorum da. Neyse.
Al. Aha!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.